Evet, yukarıdaki şekilde verilen çokgenler düzgün çokgen olduğuna göre soru işareti kaç derecedir demiş. Arkadaşlar şimdi burada şunu bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi n eksi 2 çarpı 180 bölü n bir tane iç açısının ölçüsüydü çokgenlerde. <clears throat> 9 eksi 2 çarpı 180 bölü 9 sadeleştir 20. Burası 7. 140 yaptı. Bir tane iç açısının ölçüsü 140. Burası 140. Şimdi bunlara düzgün çokgen dediği için arkadaşlar üçgenlerde düzgün çokgen hangisidir? Bütün kenarları eşit olan hangisi? Tabii ki eşkenar üçgen arkadaşlar. Burası da 60, burası da 60 olur o zaman. Buralar hep 60 60. Buralar da aynı şekilde. Eşkenar üçgen ikisi de. O zaman ne yaptı? 200, 260, buraya ne kalır? 100. Tam açı olduğu için. Ceyhan. <clears throat> Evet, düzgün altıgen. Bunlar birbirine ne dikmiş? 85 olduğuna göre GCD'yi soruyor. Şurayı. Yok, şurayı soruyor. Evet. Şimdi düzgün altıgense 120'den çıkardım bunu. Ne kaldı buraya? 40 kaldı. Buraya ne kaldı? 50 kaldı. Buraya ne kalır o zaman arkadaşlar? Bir dakika. Düzeltelim tekrardan. Burası 120'den çıkardım 35. Burası ne yaptı? 55 yaptı. Buraya ne kadar arkadaşlar? 120'den çıkartıyorum. 55, 65 kaldı arkadaşlar. Evet. Bursa. Diğerine bakalım. Öğretmenin verdiği soruyu görüp çözmeye çalışıyormuş Bedirhan. Tamam. Şimdi burası 65 ise şurası buraya ne kaldı? 115 kaldı. Burada 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen var. Altıgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? N-2 çarpı 180'den ne yapar? 8, 6 eksi 2 çarpı 180, 4 çarpı 180, o da ne yapar? 720. Tamamının 720 olması lazım toplamının yani. 125'e topladık 105'i 230 <clears throat> oldu. Burası, şunu toplayalım. 340, burası 450, burası 565 oldu arkadaşlar. 720'den çıkartıyorum burayı. 5 5 155. Burası 155 arkadaşlar. Diğer tarafı ne kadar o zaman? 25 kalır. Bursa. Hepinize iyi çalışmalar.